Kolay gelsin. Üç tane ekmek alayım.
Eyvallah. Üç tane. Somun ha?
Ne?
Pide işlem gibi.
Bir yerde istiyorsun, üç istiyorsun. Ne yaptın? Tamam. Hadi oturun biraz.
Eyvallah görüşürüz. Gel canım, hoş geldin.
Ekmek alayım.
Kaç tane?
Ne kadar geldiyse.
Bir liran yok mu? Üç tane vereyim.
Ne?
Üç tane vereyim. Bir lira sana getir, tamam mı? Açın.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun, sağ ol. Merhabalar. Adım Emrullah Ercan. Hürriyet Mahallesi'nde e, halk ekmeğinin satış noktasında satış elemanıyım da. Dört buçuk yıldır bu işteyim, bu meslekteyim. Bu mesleğin işte ayrıntılarını, ekmek satış yoğunluğunu, diğer farklı şeyleri hepsini tecrübeyle öğrendim. Şimdi halk ekmek dört buçuk yıldır halkımıza sürekli kendini geliştirerek hizmet veriyor. İşte bu süreç olarak da farklı farklılık gösterebiliyor. Mesela yaz aylarında, kışın, yazın, bir de Ramazan aylarında hem çalışma şekilleri değişiyor, hem de ekmek çeşitlerinde farklılıklar oluyor. İşte biz Ramazan ayı dolayısıyla somun ekmeğin yanı sıra öğlenden sonra halka sıcak pide de üretiyoruz. Somun ekmek sabah sekizde öğlen saatinden, yani öğlenden sonra kadar da oluyor genelde bütün büfelerimizde. Öğlenden sonra da pide dağıtımı başlıyor. Öğlenden sonra olmasının sebebi iftarda vatandaş sıcak pide yesin diye. Sıcak taze sofralarımıza pidelerimizi sunuyoruz. Satış yoğunluğu e, önceye göre tabii biraz düşüyor. O da şundan dolayı. Şimdi halk <clears throat> pide ekmek yiyor. Tam biz de sıcak hizmet veriyoruz ama biraz daha hani farklı e, siparişler de oluyor. Mesela hani susamlı olsun. Tabii bizim daha ileriki zamanda belki bizim de belediyemizin bu hizmetleri eklenebilir. Ama şu an için durumdan memnunuz. Halkımızı bekliyoruz halk ekmeği satış noktalarında. Bizim de saat hani iftar saatlerine kadar da sıcak pide bulabilirler öğlenden sonra. Öğlenden sonra olmasının sebebi de sofralara sıcak pide ulaşması. Ondan dolayı sabah yine satışımız var. Somun ekmeği. Öğlen, öğlenden sonra da pide satışlarımız mevcut. Fiyatlarımız fırınlarla yani üçte bir fiyatına fark ediyor. Bizde yedi lira, pide çifte olduğu için on dört lira, fırınlarda on sekiz lira. Hesap olarak da gramaj olarak da bizim yani bayağı bir fark ediyor fırınlarla. Vatandaş bizden almışsa daha karlı, daha bereketli bir sofraya ulaşacak. Hadi. Afiyet olsun. Görüşürüz.